Merhaba arkadaşlar, ben Olcan. Bugün sizlerle Zula oynuyoruz. Lokum kasası etkinlikten geldi. beş tane lokum kasası açacağız. Yanımda Emirhan ve Kaan var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Ve ilk kasamızı açıyoruz. Sprey dört nedir ya?
Yazık.
Rahmetliyi iyi bilirdik. Wow. Sıra dördüncüde.
Ben iyi. Nasıl bilirdiniz? İyi bilirdik.
Lan yine ya. Abi çok şanssızım.
Sen de şans olsaydı Olcan zaten kanalımız.
Lan yine şimdi de oğlum bak git.
Olcan, Olcan bizde şans olaydı. Kanalımız şu an en az bin aboneydi.
Aynen. Ve üçüncü.
Bokçu.
Açtım.
Aa. Aa!
Allah'ım yine sprey.
Oğlum bir milyon Z P çıkacağını düşünmüyordun.
Bir,
Oyun hediye edip sana öyle bir şey vermeyeceğine göre sana hem lokum kasası hediye edecek Olcan.
iki, üç, dört, dört ve beş açtım.
Olcan sana hem Olcan sana hem lokum kasası hediye edecek.
Ekstra şarjör.
Hem şey hediye edecek. Onda bir milyon Z P çıkacağını mı düşünüyordun sen?
Sprey neye yarıyor lan?
Vallahi ben de bilmiyorum onu.
Bir bokuma yaramıyor.
Pokumu ye, pokumu.
Acaba neye yarıyor?
Pokumu yiyeceğim mi, pokumu?
Bokumu.
Bokumu. Bokumu, bokumu. Ben birazdan çıkarım Olcan.
Tamam.
Niye, niyesini söyleyeyim mi?
Neyse arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.
Açtın mı lan hepsini?
Ha?
Açtın mı hepsini?
Aynen açtım.
<laughs> Bok çıktı. Ben, dur lan ben de video çekeyim senden sonra.
Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz.